Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kart açılışı yapacağız. Kaç gündür video çekmiyorum çünkü okula falan gidiyorum. Yoğun oluyor şimdi. Şimdi kartları açıyoruz. Kameraman Enes. Birazdan onun videosuna da geçeceğiz. Şimdi ilk bununla başlıyoruz. Burada Salah falan, Goriza falan, Leo var, Son var.
Burada açılmış kartlar var. Ben onları e, yana kaydır.
Bunlar bende vardı çoktan. Şimdi bu yirmi T L'lik aldık.
On sana bana işte on tam şöyle.
yirmi T L'lik aldık. O ne? on. yirmi T L. Abraham Messi.
Vay. Birinci açılış güzel çıktı.
Sana acaba ne çıkacak?
Bakalım nasıl olacak.
Abraham Messi.
Bakalım arkadaşlar, inanmayanlar görsünler.
Tamam tamam. Şimdi biz Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakalım.
Kale Donnarumma.
Kane dondurma.
Dondurma mı? Donnarumma.
Dondurmaymışlar.
Harry Kane'le Donnarumma.
Evet, iyi gidiyor.
Evet, iyi gidiyor.
İyi gidiyor. Para veriyor.
Ya sus. Sergio Ramos, Sancho.
Vay.
Vay, sen salak mısın? Özürlü beyinsin. Ya bir sussan oğlum. Vay. Allah. Her videomda boku çıkartıyorsun ya. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz buraya. Rafael Leo Grammy. Bu Grammy Bayern Münih'te oynuyor. Bu da Milan'da. Leo, Leo, Leo. Hadi arkadaşlar, inşallah bir şey gelir. Sergio Ramos, Sancho yine aynı.
İki tane çıktı be.
Ha.
İnşallah üçüncüsü çıkmaz.
İnşallah güzel bir şey çıkar, Ronaldo falan. İnşallah Ronaldo.
Ronaldo bana zor çıktı.
Lewandowski, Jesus.
Göster bakalım.
Gabriel Jesus, Lewandowski.
Evet.
Daha var arkadaşlar. Sonuncu arkadaşlar, tahmin edin ne çıkacak? Jesus yine Lewandowski.
İki tane oldu.
Bu ne ya?
Beraber her şeyden da, sana yine yine çıkar.
Ma inşallah iyiler çıkar.
Ronaldo ile Maradona çıksın bana.
Abu var ya.
Ne?
Imbo, Immobile Vinicius Junior.
O Vinicius herkese çıkıyor lan. Vinicius bir kez bana beş tane çıktı. Hadi bakalım ben Ronaldo çıksın dua et lan.
İnşallah çıkar. Nunes. Bu neydi lan? Olsun. Arkadaşlar sence sizce var, e, bu futbolcu kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kimdi lan? Hmm. Juventus'ta oynuyor. İlk defa eski oyuncu, eski oyuncu.
Gösterme lan. Çok eski. Futbol bıraktı herhalde.
Juventus'ta eski. Öldü galiba adam.
Adam öldü.
Haller Mbappe. Mbappe.
Kylian Mbappe.
Arkadaşlar ben Paris mesela Par, e, Paris falan bir şeyler çıkıyor, onları aratacağım. Buna göre map yapacağım. Bunun videosunu da açacağım.
Oğlum Berat sen dua etmiyorsun ki Ronaldo çıksın diye <laughs> baksana. Hiçbir şeyde.
Bismillah diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Donnarumma, Kane, Harry Kane yani.
Donnarumma iki tane oldu lan.
Bu ne ya?
Kenny'de iki tane oldu.
Harry Kane lan o.
Tamam işte.
Hernandez Diaz. Luis, Luis Diaz, Lucas Hernandez.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha var arkadaşlar. Kaç tane kaldı lan?
iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört karakterleri yazıyor. Loris Fabinho. Uy Fabinho. Loris Fabinho. Bismillahirrahmanirrahim. Neymar. Neymar çıktı mı bana? İnşallah çıkar. Yine Fabinho, Loris.
<laughs> Bu çocuğa hep aynı şeyler çıkıyor ya.
İyi bir şey. Ya bir şey, güzel bir şey çıkmadı. Messi falan çıktı. Onlar tamam güzel de.
Messi ile Donnarumma çıktı.
Ben Ronaldo'yu istiyorum.
Ronaldo çıkmıyor.
Lan Ro Loris yine mi Fabinho?
Chiesa Jesus.
İlk defa varlı bir şey çıktı.
Yok, Jesus çıkmıştı.
Jesus yine mi çıktı?
Ha.
Koy anasını.
Tamam. Kart nereden açılıyor? Son Alvarez.
Evet.
Bende vardı son ama Alvarez yoktu. Buraya da Rodrigo, Diogo Jota. No. Hmm. Neymar Junior, Modric. Modric'le Neymar Junior.
Modric Neymar Junior.
Luka Modric, Neymar Junior. Adam aynen ben çıkmadı, çıktı.
Ben nereden bileyim oğlum nasıl çıkacağını çıkmayacağını. Hadi be, bir sonda şu kartta da bir Ronaldo çıksın yeter ya.
Balotelli. Bu ne lan?
Vinicius Junior.
Ne? Balotelli şey bu. Vinicius Junior diyor ya.
O ne lan?
Her şey Vinicius Junior diyor. Balotelli. Diğeri de Keser.
<laughs> Son kart değil mi?
Arkadaşlar bunu da finale saklıyorum. Ay, yorumlara yazmayı unutmayınız. Ne çıkacak acaba buradan? Yazdınız mı?
Evvela kapanışı. Hani ne diyordun?
Ha? Ha?
Beğen, abone, yorum.
Ha? Beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Acaba buradan ne çıkacak? Bakın, bakayım mı?
Bak.
Dur bakayım.
<laughs> Göster hadi, kameraya da göster.
Ama o da iyi, o da iyi, o da iyi.
Göster hadi ya.
Curtis'le Lukaku. Curtis iyi kaleci. Kapat.